Dindar bir adamdı Aziz Nesin'in babası. Hatta oğlunu hafız yapacak kadar dindar bir adamdı. Ama hayatta her şey bizim elimizde değildir. Bu çocuğumuz olsa bile. Ateist olmuştur Aziz Nesin ve bu şiir her şeye rağmen onun babasına duyduğu sevgiyi anlatır. Dünyanın en iyi babası benim babamdır. Düşmandır düşüncelerimiz, dostur ellerimiz. Dünyada tek elini öptüğüm babamdır. Kırkını geçtin adam olamadın der. Başım önümde dinlerim, önümde tek baş eğdiğim babamdır. Sabahlara dek Kur'an okur anamın ruhuna, inanır ona kavuşacağına. Bana gavur der diş bilemeden. Dünyada tek bağışladığı ben, tek bağışladığım odur. Başım derde girdikçe bakar çocuklarıma. Bir türlü ölemiyorum der senin yüzünden. Çocuklar ortada kalacak. Ölemez kahrımdan benim. Yaşamak zorunda benim yüzümden. Gözlerindeki ateş bakışlarında söner. Tuttuğun altın olsun der. Çocukluğumu tek anlayan odur. Dünyaların en iyi babası benim babamdır.